Cumhurbaşkanımızın oğlu Sayın Bilal Erdoğan'ın bir ifadesi oldu. Dindar insan tekrar güvenilir insandır imajını elde etmemiz lazım, kazanmamız lazım diyor. Bir şey yeniden kazanılıyorsa, Bilal Bey'in ifadesindeki kelime o, yeniden kazanmamız lazım. O zaman kaybedilmiş bir durumdan bahsediyoruz. Peki bu ülkeyi 22 yıl yönettikten sonra dindar insanla ilgili oluşan bu itibar kaybının nasıl olduğunu Bilal Bey insanlara vaaz etmeden önce Sayın Cumhurbaşkanı ile konuşması gerekmez mi? Bu ülkede neler yaşandı ki dindar insan itibar kaybına uğradı? Yine Sayın Bilal Erdoğan'ın yönetiminde bulunduğu İbni Haldun Üniversitesi'nin yapmış olduğu rakamlarla dindarlık araştırmasına göre AK Parti iktidara gelinceye kadar bu ülkede eğitim alanlar ve doğanların Allah'a inancı ve dini ritüellerle bağı oldukça kuvvetliyken AK Parti döneminde doğanların ve eğitim alanların Allah'a olan inancı ve dini değerlerle, oruç, ibadet, başörtüsü gibi dini pratiklerle olan bağının ise çok zayıf olduğu tespit ediliyor. Biz bu çürüme halini, bu çöküş halini 22 yıllık iktidarın hiç sorumluluğu yokmuş gibi mi konuşacağız? Burada bahis ve kumara devlet eliyle izin veriliyorken şu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsünde bir kumar ve bahis firmasının reklamı geçen yıl 23 Nisan'da gencecik çocukların bedeni üzerinden, giydiği formalar üzerinden yapılıyorken biz bu itibar kaybını nerede arayacağız? Bizzat Sayın Cumhurbaşkanı'nın ailesi tarafından yönetilen ve idare edilen televizyon kanallarında, ATV'de her gün yayınlanan ahlaka, vicdana, insanın taşıdığı bütün değerlere aykırı fiilleri günlerce ekrandan boyca eden yayınlar varken biz bu itibar kaybını nerede arayacağız? Siyaset yoluyla bir gecede zenginleşenler, bir gecede fakirleşenler varken biz bu itibar kaybını nerede arayacağız ve bunda bu iktidarın sorumluluğu yokmuş gibi davranacağız?